Hiç kimsenin şüphesi olmasın ki Ayasofya Camii itinayla korunacaktır. Nasıl ki bugüne kadar Ayasofya'nın somut ve somut olmayan niteliklerini kapsayan evrensel değerine, özgünlüğüne ve bütünlüğüne sahip çıktıysak, bundan sonra da azami özeni hep beraber göstereceğiz. Her şeyden önce bu milli ve manevi değerlerimizin bir gereği, geçmişimize olan da bir vefa borcumuzdur. Ayrıca kültür mirasının korunması ilkelerine Türkiye olarak daima gösterdiğimiz hassasiyet ve samimiyetin de bir gereğidir. Bunun herkes tarafından bilinmesini özellikle istiyorum. İşte bugün imzalayacağımız protokol ile de Ayasofya Kebir Camii Şerifi'nin korunmasına yönelik ana ilkeler saptanmış ve kurumlar arası iş bölümü belirlenmiştir. Eskiden olduğu gibi restorasyon, konservasyon ve koruma faaliyetlerini Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak yine biz yerine getireceğiz. Bu noktada değişen hiçbir şey yok. Eskiden nasılsa şimdi de o şekilde devam edecek. Burada ben özellikle üç konuya değinmek istiyorum. Birincisi, Ayasofya Camii eskiden olduğu gibi yerli ve yabancı turistlerin ziyaretine açık olacak, üstelik ücretsiz olarak. İkinci konu, bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı ile Ayasofya için ayrılan restorasyon bütçeleri birkaç katına çıkarıldı. Şimdi hem e, Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak hem de mülkiyeti sahibi olan Vakıflar Genel Müdürlüğümüzün destekleriyle çok ciddi bütçelerle orada restorasyonları hızlandırıyoruz.
Ayasofya bin beş yüz yıllık geçmişi olan e, insanlığın en önemli e, kültür miraslarından birisidir. bin dört yüz elli üç, elli üçten itibaren dört yüz seksen bir yıl cami olarak hizmet etmiş e, ve inşallah önümüzdeki yirmi dört Temmuz'dan itibaren yine cami olarak e, aslına e, rücu ederek Müslümanlara, ibadet noktasında Müslümanlara, ancak e, herhangi bir inanç, mezhep, ırk e, ayrımı olmadan bütün insanlığa hizmet etmeye devam edecek. Çünkü Ayasofya e, her inançtan insanın e, istifade edeceği mimari yapısından, geçmişinden, bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden e, bütün e, insanların e, bir şeyler öğreneceği çok önemli bir mirastır. Bu mirası korumak bize düşüyor. Ben e, inanıyorum ki bundan sonra Ayasofya'nın ziyaretçileri daha da artacak. E, sadece ülkemizden değil, dünyanın her yerinden Ayasofya Camii'mizi gerek ibadet etmek, gerekse ziyaret etmek için gelen milyonlarca insan olacak. Biz e, nitelikli, kaliteli e, hizmetlerle e, bu vazifemizi en güzel bir şekilde yerine getirmeye çalışacağız. Cenab-ı Hak e, yapacağımız bu faaliyetlerde yardımcımız olsun.